Bir hatayı düzeltmek bu kadar zor olabilir mi? Bir tane hata, tam iki tane hata değil, iki tane hata ama ikisi de şükürünüzden büyük falan değildir arkadaşlar. Ben bunları nasıl düzeltemiyorsunuz? Bir tabak, bir tabak fit fix ulan bir tabak
İstedik, canlı mı istedik ama
hatayı gösteriyorum. Hatanın komikliği. Hata şu. Yoru oynayanlar zaten biliyor. Yayına gelenler falan zaten biliyor. Hata şu. Ulti açıyorum. Ultideyim şu an. Ulti kapandığında dikkat edin. Fark ettiniz mi? Fa- fark etmeyen mallar sik.
S**ecek. Bacını s**ecek. Şafak senin bacını ananı s**ecek.
Ya birader ben ultiyi açıyorum. Ben ultiyi kapatınca bu mavi niye ekranın mavi kalıyor Windows gibi? Windows on ya test hatayla Windows on olsun test. Ben oyunda mesela pompalı alıyorum. Tam rakip önümde. Tak kapatırken ekranım hala mavi kardeş. Bu oyun sırasında ba- bana neden dezavantaj yaratıyorsun kardeşim?
Senin derdin ne? Bana söyle bakalım nedir senin derdin?
Sedo biz bu sorunu nasıl çözeriz? Yoru oynama. Ben nasıl yoru oynamayayım ya? Kardeşim ya bu benim.
Böyle şaka mı olur mu ya? Böyle bu burada haysiyet meselesi var, duygular var, insanlar.
Ben bilmiyor musun ya benim yoru oynamayacağımı? Ya sen
Ananızı avradınızı sikeyim sizi.
bilmiyor musunuz lan benim şey, yoru oynamadım ulan altta bak. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Belki izlediğiniz zaman bu sorun çözülmüş olabilir. Eğer çözülmediyse gelip de siz de deneyebilir. Günlerdir şu sorun sadece şu kadar. Bunun bir tane daha var. O daha saçma bir sorun. Bunu göster. Günlerdir şu sorunun düzeltilmesini bekliyorum. Sadece şu mavi rengi düzelteceksiniz. Bu kadar zor bir şey değil. Sinirliydim bugüne kadar. Biraz önce Ümit Özdağ taliye haberini aldım. Biraz daha keyifler, biraz daha değil, bayağı keyifler yerinde. Baba taliye oldu. Bölücü tayfa. Hayır, altı basmış. Evet, çözemediği, Riot'un çözemediği küçük sorulardan birisi bu. Ekranın mavi olması. Diğerini de hemen gösteriyorum. Ne oluyor? Ne oluyor kardeşim? Arkadaşlar benim çözünürlüğüm şuradan hemen göstereyim. bin dokuz yüz yirmiye bin dört yüz kırk dörde üç oynuyor. Belki siz de dörde üç beşe dört cart çurt bir şeyle oynuyorsunuz. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oynamıyorsunuzdur. Envanterin düzenine bakın. Şu envantere bakın. Envanterin sağ tarafı yok. Her bir güncelleme geldiğinde zaten şu envantere bir bokluk oluyor. Bir böyle bir iç içe giriyor. Oğlum şunu bir düzeltin kardeşim ya. Ya şunu düzeltmek ne kadar zor olabilir ya. Bir tane hot, hot fix mi? Hot Wheels mi? Ne bu?
Seni şanslı araba.
Şunu düzelt. Hararetlendim. Her güncellemede ya yoru bozuluyor ya da envanterim. Kardeşim bizi de alıp veremediğim.
Siz ne istiyorsunuz abi söyleyin.
Benim sistemim bunlara kardeşim. Bu iki sorunu. Bu sorunu bir çözün. Bak zaten burnum da tıkalı, her seferinde deton olmaktan da yor. Valorant Go üç gelmiş. Bir de uğurluklar gelmiş. Uğurluklar bence Valorant'ın yaptığı en iyi işlerden birisi. En iyi ve tek işi diyebilirim. <laughs> Şaka şaka. En iyi ve tek işi değil. Eskiden güzel setler gelirdi. Eskiden dediğim de milattan Edin Dzeko'nun ilk böyle futbola başladığı mesela şu set Edin Dzeko daha belki beş on yaşlarında falan geldi oyuna. Bundan sonra başka güzel bir set görüyor. Bir de Kronomi falan geldi. Bir de bu. Yıllardır güzel bir set göremiyor. Artık Battle Pass ne zaman bitecek? sekiz gün sonra yeni harita gelecek. Yeni büyük ihtimal animasyonlu vandal falan bir şey. Bazı da şu gelmiş. altı bin V P diyelim biz buna. Düz hesap. Düm altı bin V P. Arkadaşlar silahlarını size göstermeyeceğim. Hani zaten silahlar alınacak gibi değil ama tam tersine bıçağı çok hoşuma gitti. Şakasız inanılmaz hoşuma gitti.
Hani Spectre, Marshall, Ghost, Phantom'lar klasik zaten animasyon. Mesela bir set geldi, animasyon var mı? Yok. Siktir. Gelelim kartlar konusuna. Ben bu kartı çok seviyorum. Benim favori kartlarım. Zaten çoğu kişi beni bu karttan dolayı tanıyor. Ama bu yeni gelen setin kartı. Bak bir şu karta bakın. Tamam bak. Yo, vallahi billahi yoru diye şey yapmıyor. Marjinallik falan da hiçbir şey değil. Tabii ki siz beğenmiş olabilirsiniz, ona bir şey diyemem. Sadece bir şey söylemek istiyorum. Bak Yoru'nun şu kartına bakın. Bir de yeni gelen şu kartlara bak. İnanılmaz anime, böyle anime teması duruyor. Bilmiyorum Yoru öyle duruyor mu? Belki ben alıştığım için bana öyle gelmiyordur. Yorumlara yazabilir. Bunlar inanılmaz anime, çok anime şeyi gibi geliyor. Sanki anime çizgi filmi gibi geliyor. Biraz Omun'u sadece beğendim ama diğerleri inanılmaz çocukça kartlar geldi. Şu ISO'ya baksana. Teo'ya bak. Prenses gibi duruyor yani. Ama uğurluklar konusunda bir şey demeyeceğim. Her silah bu yeni gelen uğurluklardan taktım. Şimdi tek tek size göstermeyeyim. Oyun içerisinde görün. Keşke ama animasyonlu uğurluklar olsa daha tatlı olabilirdi. Bu arada sesimden dolayı va- vallahi kusura bakmayın. Taşıdığımdan beri sümüğün burun akmak durmak bilmiyor. İnanılmaz derecede sümüklü. Bitmiyor sümük. Nasıl bitecek bu mukus? Biraz da bilimsel. Nasıl bitecek, nasıl gidecek bilmiyorum. Taşındığımdan beri bak yine deton.
Ay anasını satayım ya.
Ben biliyorum arkadaşlar, sizler daha erkeksi sesler seviyorsunuz ama yok benden çıkmıyor kardeşim, yok ya, ne yapayım ya?
Böyle şeyler söylenir mi oğlum ya insana?
Lan oğlum sen ben bilmiyor musun erkek gibi ses çıkarmadım ya?
Ayıp değil mi yaptığın senin ya?
Hemen serisine bak, klasikte Phoenix takılı şöyle. Shorty'ye Gekko'yu taktım. Ne alaka bilmiyorum. Frenzy'de Raze'i takmış. Rastgele öyle taktım. Bazılarına özendim sadece. ISO'da ISO'nun elinde Ghost olduğu için ISO'ya Ghost'u taktım. Şerif'e de şöyle Reyna'yı taktım. Diğerlerini zaten oyun içerisinde göster. Bıçağımız da bu şekilde. Ben bıçağı bak şakasız vallahi çok sevdim. Omun temalı bir bıçak. Omun'un bıçağı bildiğim kadarıyla. Aynen aynen, aa, götünde de uğur var. Yani bu uğur aslında bıçağa takılan uğur değil. Bıçağın kendisi olan ama götte bir tane Omun şeyi var gördüğünüz. Bu roundda bir iki tane iki tane vuralım. Rahat ol. Sen rahat olsana Johnny. Ah.
Anamı s**im, bacımı s**im, ölümü s**im, dirimi s**im, var yoxumu s**im, nəslimi s**im, qəbirdə yatanlarımı s**im.
Oradan bir sıkmasak olur mu ya? Yeko, Yeko al lan ağzına. Aa, az kalsın bizim adamı vuruyordu. Bizim adam vursa ne anamız kalırdı ne bacım.
Mahir senin ananı s**ecek. Bacını s**ecek. Şafak senin bacını ananı s**ecek. Sen bekle, yarın senin bacın ortalıklarda s**miş bir halde göreceksin.
İki tane paket geldi biliyorsun. Ben uğurlukları çok sevdiğim için hepsini aldım. Kardeşim oradan sen böyle sıkarsan adamı gelir vururlar böyle. Oo, ne yapıyorsun?
Hayır. Adıma sıçtım.
Bakın gördüğünüz gibi hiçbir zaman rakibinizi küçümsemeyecek. Acıma yetime döner koyar götür. Kimseye dalga geçme, dalga geçecek insan. Onunla ne uğradığını? Jet no. Yeni sette silahların hiçbiri alınmaz. Boşa para vermeyin zaten altı bin V P bence Valorant Go setini çok pahalı. Ama uğurluklardan hastasını alınabilir. Bıçağı abi, bıçağı alabilir miyiz? Şimdi bıçağın çıkarış animasyonu şu. Tak. Böyle karambit miydi neydi bu, bir şey gibi çıkartıyor. Yani bıçağın bir animasyonu yok bakalım. Hiç particle marticle hiçbir şey yok ama ben duruş olarak çok seviyorum. Bu da bıçak da hastasına diyebiliriz. Çünkü V P bildiğiniz gibi çok da ucuz bir şey değil maalesef bizim ülkemizde özellikle. I can flash, don't blind.
Vallahi <laughs> Eyvallah, çok sağ olasın. Çok teşekkür.
Açıkçası Hesap nokta com olmasa da kalkıp sete para verecek birisi değil. Hesap nokta com sağ olsun. Kardeşim bakiyemizi yükledi. Al kardeşim dedi, sana dedi yeni seti veriyoruz dedi. Tabii ki bizim de biliyorsunuz Valorant videolarımızın sponsoru en güvenilir ve en ucuz V P'leri Hesap nokta com'dan alıyoruz. Zaten ekranda da gördüğünüz gibi bu videoyu çekmeden önce hemen V P'leri çektik Hesap nokta com'dan. Şuradan buradan satın al dedik. Satın alma tuşlarına bastık. Kodlarımızı da kopyaladık. Valorant'ımıza da yapıştırdık. Her hafta düzenli çekilişlerimiz de var. Videoyu paylaştığım zaman çekiliş olursa da zaten açıklama ve sabitlenmiş yoruma da linkini bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bana bir şerif atın ya.
Sinirlendim, küfür ettim. Sinirlendim ya.
Can you drop guys? Anyone? Thank you. Bak ben her zaman canlı yayınlarımda söylerim. Yayınları sadece YouTube'da yapmaya başladık bu arada, haberiniz olsun. Her zaman YouTube'da canlı yayınları söylerim. Şu İngilizceyi bilen konuşsun kardeşim.
Ulan orospu çocuğu on canım var. I have on ten second.
Şuradan. Çıkar çıkar kafanı çıkar çıkar. Gel gel. Bak bazı Battle Pass kartları o kadar güzel ki. Sage var, Reyna var falan. Özellikle son Battle Pass'teki bir tane Reyna'nın kartı var. Yüzünün yarısı bölük böyle. İnanılmaz bir güzel. Tamam, Battle Pass'e bunları tabii ki koy. Tabii ki koy. İnsanlar bunu alsın, kullansın.
Kadın haklarını kaldırsınlar, incelesinler. Gerçekten söylüyorum.
Ama yani altı bin V P verdiğimiz sete de adam akıllı bir kart koy da böyle yani kadınlarımızdan çok özür diliyorum ama karı gibi bir kart olmuş arkadaşlar. Bak çok özür diliyorum kadınlarımızdan. Kadınlar başımızın tacı. Bana bir daha bunu da verirseniz ananızı
Anamız açısından iyi olmaz.
Yani şimdi söz etmeyin bak, kadınları konuşuyoruz burada.
Bunlar çok yanlış bir şeyler.
Burada. Oo, bizim smoker sen olsana ama bizim adam niye smoke almış bizim kulüp? Şunu da ben bir alayım da diğer round hemen şu bozulan bir ultiyi kardeşlerime bir göstereyim.
Kardeşlerime bacaklarına bırakır domdu. <laughs>
Kardeşim gidin B'ye gidin. Baba şimdi buglu ultisiyle. Buglu ulti dediğime bakmayın. Benim dezavantajım var. Ben önümü göremiyorum. Bak bizim geri B'den bir ses versin. Ya şu Gekko seni bulursam öldürürüm.
Bu paylaşımı geri çek, onu nasıl indireceğim?
Ulan Gekko, ulan öyle beni kör kör vuruyorsunuz ya. Lan zaten ben zaten kendim körüm zaten amına koyayım. Ekran masmavi. Her seferinde bir de envanter, envanteri nasıl düzeltebilir? dörde üç oynama sen de sen. Kardeşim nasıl oynamayayım ya? Ha, oğlum sen beni bilmiyor musun ya?
Ya burada ağzını burnunu kırsam senin kullandığın kelimeleri bilmiyor musun?
Ulan benden başka yoru oynayan dörde üç oynayan var mı lan?
Ya siktir git, senden başkası yoktur işte, sen varsın.
Varsa hemen yorumlara yazıyorsunuz. Like'ınızı bu videoya atıyorsunuz. Hype puanınızı oğlum bak yaz tatili geldi. Bu videolara hype puan, hype puan mobilden atıyor. Bak bilmeyen cahiller var arada. Zaten canlı yayınlarda başladık. Yazın ooo bir sürü canlı yayın yapacağız. Ağustos'ta Dying Light üç çıkıyor. Canlı yayında Dying Light üç oynuyoruz. Ben Dying Light'ı çok seviyorum. Bak inanılmaz çok
Ben nişanlıma Rabia'ya gül koklatmam. Ben öyle bir defter
Valorant'a kızdığım bir nokta daha var. Bence bu yani ajanların şeyi geliyor işte Valorant Go diye. Bu kadar sade şey yapmak yerine, tasarım yapmak yerine bence ne bileyim ajanlar için yapılabilecek müthiş tasarımlar var. Ben bazen Twitter'da fan sayfalarında falan görüyorum, böyle fan artları görüyorum. Baba yapın animasyonu, bir şey yapın, parasını neyse zaten vereceğiz. Bizi s*** zaten sikiyor. Yani biz buna alıştık, anladın mı? Bak bir gün bir tane padişah köprünün başına adam koymuş, tamam mı? Köprünün başına adam koymuş, demiş ki bundan sonra demiş köprüye her geçenlerin demiş para para alacaksınız diye. Ondan sonra insanlar geçmeye başladı. Anlatacağım. Round bitsin, biraz merak edin. Acaba bu padişah ne yapmış olabilir falan diye bir düşün. Gekko buradan çıkacaksın, çık çık. Erkekliğin varsa Sabah on birde adliyenin oraya. Kanka şunu benden alsanıza ya. Kralı şunu benden bir alın. Seni benden alsalar kopar.
Varsalar yine de vazgeçmem ben senden.
One enemy remaining.
Don't pick, don't pick. Don't pick. Lan kardeşim baba şuna one tepi de.
Last player standing.
Ben orayı editte orayı ben
Last player standing.
Editte orayı ben bir keserim, bir one tap'e çeviririz o işi. Eşek. Neyse köprünün bak kaldığım yeri de unutmadım. Bak Minecraft oynayınca o hatırlayamıyorum. Valorant'ta hatırladım. Köprünün başına adam koymuş işte geçenden para alacaksın demiş. İnsanlara geçmeye başlamış. Kimse sormamış ama işte padişahımız bizden niye para aldı? Ondan sonra padişah bakmış ki kimsenin sesi çıkmıyor, demiş ki bundan sonra demiş bir de demiş köprünün sonuna demiş adam koyun demiş. Köprüye giren de para versin demiş, çıkan da para ver. Neyse bir süre geçmiş. Bak yine anlat diyorum yine. Ben, ben, ben bir şey yapmıyorum. Round başlıyor arkadaşlar.
Bizi tahrik etme. Biz de kötü olma. Biz burada komşuyuz.
Evet.
Anladın mı? Biz de kötü
Yine merak edin. Yine merak edin. Bir düşünün. Bir düşünün. Acaba bir sonraki adam nereye koydu? Onu bir düşün bak. Spoiler'ı verdi. Ya bir çık şu sayfadan şöyle tak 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 vuracaksın. Çık şuradan. Ha ha adam gitti, adam gitti. Kanka ya. Soldakinden çok korktum çıkacak. Neyse ondan Padişah köprünün de son hani hatırlarsanız eğer birkaç saniye önce anlattım hemen unut.
Neyse uzatmayayım, toparlayacağım.
Köprünün sonuna da adam koymuş. Bakmış yine kimsenin sesi çıkmıyor. Tamam mı? Hem ondan sonra padişah demiş ya adamlarına. Askerlerim demiş. Köprünün ortasına demiş bir tane adam koyun. Her geleni s*** s*** demiş. Padişaha bak bunu, bunu kim padişah?
Neyse toparlıyorum.
Vatandaşlar köprüye girerken para veriyor. Köprünün ortasında adama veriyor. Köprünün çıkışında da tekrar para verip çıkıyor. Lan bir süre bu sonra devam ediyor, devam ediyor. Padişaha bakıyor yine kimsenin sesi çıkmıyor. Herkes duruma alışmış. Bir kişi bile ses etmiyor. Lan Allah Allah diyor. Bunu insanlar niye böyle falan diyor. Ondan sonra bir gün kapısına bir tane vatandaş geliyor. Padişah diyor oh şükür diyor. Artık diyor birisi diyor sesini çıkaracak diyor. Vatandaş geliyor diyor ki padişahım diyor köprünün ortasına öyle bir tane adam koymuşsunuz diyor. Çok sıra oluyor diyor. Size zahmet diyor bir tane daha koyar mısın, hızlı s**ler diyor bizi diyor. Bak bu da bu, biz bu konuyu da niye anlattım onunla bir. Bunu da nereden duydum ben, ben bunu niye dinledim ya? Instagram Reels'ten dinledim hatırla, yanlış hatırla. Ha Yeko sen oraya şeyini attın.
I have a mark.
Gel çık al onu. Kardeşim çık oradan, sesini duydum.
One more mid. Yeah.
Seni benden alsana. Kambi kambi jet.
Yeah, there's a trap.
Ha manake al oğlum ağzına.
Last player
Kanka ya sen o eline niye bıçak alıyorsun sen? Ya beni de padişahın adamları vallahi sinirlendim, kendime sinirlendim ya. Sinirlendim ya, küfür et.
Küfür ettim. Sinirlendim ya. Ne bu ya?
Geçen round'un intikamını aldım, hiç sıkıntı yok. Herkes rahat olsun ama pompalım yok. Hello, can you drop shorty? Oğlum short, eyvallah sen adamsın kardeşim, bak bu kilim senin için geliyor. İzle baba geliyor, hop burada hop. Nereye?
One.
Tamam oğlum tamam.
Bu arada short ile kill aldım. O kadar mutluyum ki. Benim normalde short'ı biliyorsunuz. Çalışmıyor ama pompalı çalışıyor ama şortu çalışmıyor. Bu videoda marjinallik falan demeyin. Bak belki bu sete para, belki hastası vardır. Bu sete para mara vermiştir. Ben yine de söylüyorum. Animasyonumuz olmayan silahlar ben zaten direkt siktir ediyor. Valorant'ta şöyle bir şey de var. Gerçekten animasyon olmayıp da müthiş olan setler var. Mesela şey, insanlar şeyi çok seviyor. Özel hareket fan. Ben onu direkt siktir etmişim mesela. Niye animasyon yok? Ben ona o kadar para vermişim, animasyon yok. Neye kullanayım ki? Gözüme hoş gelmiyor yani. Öyle söyleyeyim. Chamber bana buradan baitle tıkışlatır kaçarım. Bana bakma. Bana bakma. Gekko.
Oh wait, that's
Arkası dönük adama elli tane mermi atma işi.
Oo, olmaz.
Ya abi sen yine marjinal düşünmüşsün Sedo, senin o marjinal kafana sıçayım falan demeyin. Bak bıçağını beğendim. Saçma bir şekilde bıçağı hoşuma gitti niyeyse. Çok tatlı duruyor. Arkasındaki uğurluk zaten gözükmüyor. Ona hani siktir ettim ona. O uğurluk zaten, Omon'un o küçük uğurluğu zaten gözükmüyor ama şekil olarak, tip olarak beni sardı. Favorilerimi ekledim. Ara sıra bir canlı yayınlarında abi şu bıçağı al kardeşim, şu bıçağı al, senin ananı avrat. Favorilere ekliyorum ben siyah bıçağı. Favorilerden rastgele geliyor. Öyle her maç ben bıçak değiştirmeyi sevmiyorum. Silah değiştirmeyi, seçmeyi sevmiyorum. Ben bak bana canım denmez.
Seni seviyorum demeyin, canım demeyin. Benim ona takıntım var, söylemeyin.
Ben sadece nişanlım Doğa'yı seviyorum. Nişanlım Doğa'dan başka kimseye bakma. Ama tabi sorarsan oyuncu bilgisayar mı Rafa Silva mı Doğa mı diye onu bir düşün. Ya Rafa Silva benim bir tane aşkım benim Rafa Silva. Ya bir dur kardeşim şurada Rafa Silva'yı konuş. Git bir saçını benim şey saçıma benzetmiş Rafa Silva. Ah ah Rafa Silva. Hakikaten aslını yüceltir kardeşim. Git o saçını açtır benim canımı. Tamam Rafa Silva sen de YouTuber olacaksın. Tamam sen de tepki videosu çekeceksin.
Yapalım mı sana Mithat abi bir tane de?
Beşiktaş takımının yeni saçıma tepkisi. Beşiktaş vlogu çekiyoruz kardeş. Şöyle bir tane fotoğrafım var benim. Hemen ondan birkaç gün sonra Rafa Silva'nın öyle bir fotoğrafı çıkıyor. Kardeşim tamam bu kadar da şey yapma ya. De ki Sedat abi ben seni seviyorum. Ben senin izleyici. Two guys one H P. Ya. Neyse güzel, şöyle bir asist. Bir tane Claw vurdu, o asist ama gelsin. Oo Jet'i de vurdu çok. O can çekti büyük ihtimalle şimdi. O pezevenk. Ha oradan da asist geldi. Müthiş müthiş. Oo keyifler yerinde. Oo çok iyi. Benim böyle neşeli olduğuma bakmayın. Cidden o Yoru'nun ultisindeki o mavi olma bug'ı çok can sıkıyor. Canlı yayınlarda olanlar bilir. Bazen o kadar zorlanıyorum ki. Mesela ultiyi kapattığım zaman karanlık bir yerde falan o adamı görmüyorum böyle. Bir şeyler, efektler birbirine giriyor. Bir şeyler oluyor, adamı görmüyorum. Ama zaten benim görmeme sebebim de belli. Ben sadece
Ben nişanlıma aşığım. Rabia'ya aşığım. Ben nişanlıma Rabia'ya.
Gel hadi gel.
Steps B. Very many.
Ah ah koyayım, üçüncüyü denemeyecektim ya. Gördüğünüz gibi roundu kazandık. Bu roundun baş mimarı kim? Bana sadece bunu söyle. Rafa Silva. Bak bak beyler bak. Dur ama benim bilgisayarda ne ekli? Bak şurada bir tane tuş ekledim. Bak benim burada Steam Deck var. Bak şu şuraya ne ekledim? Bak şimdi dinle. Bir de bak Rafa Silva hatırlatan bir tane de şu müzik var. Ben geldim. Çok fazla dinletemiyorum size bunları da, kusura bakmayın. Telif yiyoruz biz de burada. Bir de Beşiktaş şarkısı var, onu da dinleyelim.
I'm gonna smoke real quick. I can.
Get out of my way. One enemy remaining. Spike down A.
Nereye lan nereye lan? Kucağına düştüm bizimkilerin. <laughs> Bir şey diyeyim. Bak bak bir şey diyorum. Bu jet bizim jetin öncelikle anasını s- karşı jet bu flash'a döndüyse helal olsun. Jet give me sense please. Söyle söyle sensini bana bir söyle, tell, tell me tell me. sıfır üç sekiz yüz. Ya siktir Aynısı, aynısını ben kullan.
Siktir git dedim amına.
Allah aynısı bende var. sıfır üç sekiz yüz D P I kullanıyorum ben de. Siktir git o flash öyle dönemez.
Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuş.
Allah'ım lütfen duymuş olmasınlar. Lütfen ya Rabbim lütfen lütfen.
Default one, default one.
One enemy remaining.
Benim spreyi gören oldu mu? <laughs> B yok çünkü yani. Be Senin ananı.
Ya bu anasının gibi köpeği nereden çıkıyor böyle? Namusunu şerefini s**.
Ya kardeşim ben niye site'da tekim? Bak s**erim ha. Bak ağam ben sizi s**. Ey.
Bak ben bu çocuğu s**erim ha.
Bakma buraya. Vallahi bakmadı beyler. Vallahi bakmadı. Ah ah kafamı sikeyim. Şurada vandal almayan kafamı sikeyim.
Devrimci adam böyle durmaz. Devrimci adam dik durur. Senin gibi devrimcinin ben ta anasını sik.